Selamlar herkese, ben Selçuk. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda karıma Bloodborne oynatıyorum. Çünkü bir psikopatım.
Selçuk.
Şimdi zaten benim save'imden devam edecek kendisi. Nerede bıraktığımı da tam hatırlamıyorum ama Başak gez dolaş bakalım, bir etrafı bir görelim. Kamerayı önüne çevirmeyi unutma hiçbir zaman ki önünü gör.
Çok mu şeydi? Ama bu hep böyle.
Heh.
Gitmesen daha iyi aslında.
Burada yavaş yavaş gitmekte fayda var.
Aa, cadı var.
Hadi minik ipucu vereyim. Burada yavaş yavaş gidersen cadılar sana sana gelecek böyle yavaş yavaş.
Ee,
E geldikçe vur ağızlarını işte.
hangisiyle?
Hangisiyle? İşte bas tuşlara random.
Selçuk.
Bak teyze var orada bir tane.
Bunlar avlarlar.
Birazdan birazdan saldır. Şunu arkadan bir vur mesela ya. Vur teyzeyi vur. Vur ağzına ağzına vur. Vur indir be.
Ya beni beni Selçuk.
Arkada kaldı, arkada kaldı.
Ay Selçuk nasıl?
Arkada var. Arkanı dön vur.
Nasıl döneceğim?
Arkanı dön vur. Heh. Vur.
Ay.
Bir tane daha vur. Vur tuşa bas. Vur indir. Bir tane daha vur. Can bas hemen. Bir tane can bas.
Ay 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 ay.
Can bas. Can bas. Can bas.
Basıyorum güya.
Can bas.
Selçuk basıyorum aslında iki şeye, bu üçgene ama beni öldürdüler mi?
Öldün.
Ama çok bastım.
E, hasar alırken bir, bir süre şey yapamıyorsun.
Bayağı bastım.
Herhangi bir fiziksel aktivite yapamıyorsun çünkü hasar aldın o an. Like atanları çok seviyorum. Normalde ipucu vermemem lazım. Öyle düşün.
E öldüm niye?
Aynı yerden başlıyorsun. Git teyzelerden intikamını al.
Ya onu ist gitmesem
Burada her yer düşman.
başka bir yere gidemez miyim? O teyzelerin olmadığı bir yer.
Yani teyzeler olmasa arkada amcalar var. Seçimini yap.
Teyzeler daha tehlikeli.
Çok yanlarına gitme, onlar senin ayağına gelsin bence.
Neredeler Selçuk? He.
Sen bilirsin.
Burada bir saat bekleyeyim mi?
Yo, burada beklemezler çünkü onların alanına girmedin. Seni fark etmeleri lazım. Birazcık e, ilerlemen lazım.
Niye böyle bir şey yapıyorum kendi kendime? <laughs> Niye olan bana?
Sen bu diyarda bu ki bu deliliği araştıran bir avcısın.
Şu teyzeye mi vuracaksın? Ne yapıyor bu? Namaza başlamış.
Öldür, öldür.
Ama
Va, ağır saldırıyor şunu. Sen hep inadına ağır saldırıyorsun.
küçük mü ağır mı? Ne yapmam lazım?
Küçük saldırı devam et. Küçük.
Küçük öndeki mi?
Bir yöndeki, ha bir yöndeki daha mantıklı.
Hii.
Bir de bak burada bir dur, gitme.
Hemen bir X basayım mı şundan?
Gitme dur. Basma basma, canın tam zaten.
Tamam olsun.
Bak bir dur, gitme gitme.
Gitmedim.
Gitme. Bir kamerayı bir çevir böyle. Gitmeden kamerayı çevir önüne doğru. Hafif soluna bir bak mesela etrafa. Bak bir de sol yukarı bak. Kırmızı canın ya.
He.
Aşağıdaki yeşil de staminan. Yani enerjin. Bak mesela şu an küçük bir saldırı yap. Sonra da gözün yeşil barda olsun. Bak bar azaldı, tamam mı?
Evet.
Sonsuz saldıramıyorsun yani. Birazcık sabrederek saldır.
Ben burada hiç şu delilerin yanına uğramasam şu sağdan gitsem.
Yok, onları öldüreceğim. Neyse sağdan git bakayım.
He.
Ama sakin sakin git.
Sağdan şu, aman ben hep bu giderken şey.
Bak şu aradan geçersin bence. Sakin sakin. O zaman sessiz sessiz git.
Ay dur.
Gidebilir miyim? Hadi çocuğum.
Gidersin canım.
Gider değil mi?
Tabi tabi.
Selçuk ama niye böyle?
Şu yukarıdaki merdivenden çık mesela.
Aa, bak bunun kesin kötü bir şey var.
Burada her yer kötü Başak. <laughs> Burası Kurtlar Vadisi.
Çok kötü olsa sana veririm bunu.
<laughs> Burada her yer kötü.
Hii, ama çocuğum.
Heh, bak iyi aradan bir yer gidiyor. Git bakayım bir mağara gibi bir şey var orada.
Selçuk ama Allah seni var ya neler. Kim bilir ne var orada.
Şurada solda bir şey var. Solda lamba yanıyor.
Aman.
Sola bir döndür kamerayı.
Kesin manyaklık bir şey var.
Sola döndür kamerayı.
Ee, evet.
Burada orada biriyle konuşuluyor mu acaba? Git bakayım bir.
Nerede?
Lambanın dibine git.
Değil mi? Ay Allah.
Yok burada kimse yok gibi. Neyse dön dön mağaraya dön hadi.
Orada hadi öl bence kurtul.
Ha konuş diyor bak. X'e bas konuş orada.
Konuş. Ha söyle.
Ne diyor? Oku. Oku.
Mezar... Ay <laughs> konuşamadım. Sabırsızlanıyorum. Hem de çok. Ha, yani mezarlıktaki mırıldanmaları duyuyor musun?
<laughs>
Sonra sabırsızlanıyorum bir şeyler bir şeyler.
Hiçbir şeyde çare olmadı.
Hiçbir şey anlamı yok.
Neyse gidelim biz. Kendi kaderimizi yazalım.
Anlamsız konuştun. En azından.
Kamerayı önüne çevir hep bak.
Evet.
Gittiğin yeri gör.
Haklısın. Ben böyle bir may manyaklık yapma peşindeyim. Vararararara. Kamerayla benim sorunum ne?
E, elinin alışması lazım tabii.
İyi mi böyle? Böyle iyi mi?
İyi önünü gör en azından işte. Amaç bu. Bak şurada solda şey var.
Zor ulaşma.
Asansör var. Bin asansöre.
Hani?
Bak o platform asansör.
Buna ay, kuyu.
Ay dur asansör orada değil galiba. Gitme gitme gitme.
Kuyu bence geberir.
Şu kol var. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Gel. Dodit. Ana.
Geri yürü.
Dodidot.
Heh. Orada kol var bak.
Dadidot.
Çekme kolu var. Onu çek.
Dadidot. Dadidot. Neyle basacağım?
Önüne gel önce kolun. Ön tarafına gel. Biraz daha gel. Şimdi kolunu ha aygıtı çalıştır.
Dodit.
Az kaldın kuyuya atıyordum seni. Ha bin şimdi. Korkak gitme ya. Yürü yürü koş koş.
Hayır yürüyorum.
Ha.
Böyle git bence. Diwink.
Devam. Çok korkak ilerleme, azıcık ilerle ya. Bir koş bakalım. Bak karga var yerde. Onun ağzına bir vur. Karga da sana doğru geliyor bak.
Karga, o karga mı?
Allah. Vur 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 vur.
<gasps> Ay ama.
Bunlar çok hasar vermiyor. Döv bunları. Ama arkaya arkaya vurman lazım.
Ama önce bir dönmem lazım.
Heh.
Çocuğum dön. Aslan.
Tamam o öldü. Bunların neredeyse bir vuruşluk canı var. Bir kere vursan yeter.
Evet, aferin bunlara.
Bak staminan bitti.
Geber. Geber geber.
Sakin. Arada dinlenmen lazım.
Git.
Neyse kaç hadi. Yürü yürü. <laughs>
Dedim ki.
Bloodborne'un delikanlılığı on dokuz kaçmak.
Ay aman terbiyesizsin.
Anam teyze vur. Vur teyzeyi döv.
Çok terbiyesizsin.
Arkanda kaldı teyze.
Hii, aman.
Aman duvara değme.
Aa!
Vur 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 vur. Hemen bir tane can bas. Bir tane üçgen.
What did what did Ay bir daha kalktı mı Selçuk?
Bir tane üçgen yeterli. Devam et yoluna. Biraz önüne, kamerayı önüne döndür.
Yerinden kalkmadı değil mi? Terbiyesize bak.
Kamerayı azıcık önüne doğru döndür. Açını az düzelt. Ha bak yukarıdaki manzaraya bak yalnız ya.
Ay.
Üf.
Manzara manzara olsa ne yazar? Her yerde manyaklar dolu.
E öyle ama Bloodborne. Sağına bir bak bakayım, biri var mı sağında?
İstemiyorum bakmak. Bir, biri böyle bir
Aman bak teyze, teyzeyi sakin sakin yavaş yavaş git.
geberik. Geberik teyze.
Yumuşak yumuşak git. Teyzenin arkasına doğru sessiz sessiz git.
Of, ben gidiyorum. <laughs>
Ha tam oradan yürü ama yavaş yavaş yürü. Sen az önce yürüdüğün gibi sessiz sessiz ha.
Niye basacağım? Yine şu zıpırtıya mı basacağım?
Ha git. Sakin sakin. Git git koşma sakın. Gıdım gıdım git, gıdım gıdım. Azıcık genişten al ya, dibine girdin. Ağzına vur teyzenin.
Hadi hadi da.
Teyze bomba atıyor.
Öldürdü, öldürdü Selçuk ama beni öldürdü.
Solda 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 sola sola ölmedin ölmedin. Git vur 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 vur. Git vur teyzeye bir tane. Bir tane daha vur. Tam, can bas can bas can bas can bas can bas can bas. Can bas can bas. Bir tane daha bas, geri gel geri gel geri gel.
Bastım vallahi, yemin ediyorum, yemin ediyorum bastım.
Geri gel, yeter, can basma artık.
Selçuk ama beni öldürdüler.
Ölmedin, hayır. O kadar kolay ölen bir karakter değilsin.
Ben
Bırak gelsinler. Yalnız şu zebellah geliyor, gelirse sıkıntı.
gelmesin ama ben sana vereyim, sen yap.
Yok olmaz.
Gideceğim, bana ne?
Bu videonun başlığında da eşim Bloodborne oynuyor.
Zorun. Ama bu gitmiyor. Gitmiyor, gitmiyor.
Tamam ay vallahi kendi mezarına girdin ha, iyiymiş.
Aa, öldü mü? Mezara girdim. Aa, daha <laughs> güvenli en azından.
<laughs> Bir önüne bir bak artık, boşluğa falan düşeceğim birazdan.
Aa, tamam. Nasıl, nasıl bakayım, oldu mu?
Ha tamam yani gittiğin yolu gör yeter. Az önceki yere düştün galiba.
Burada yine saçma sapan bir şey çıkar. Yerde sürünüyorsun.
Ha karga var işte ya. Git vur ağzına.
Yakışıyor mu sana? Sen uçman lazım. Ne alaka? Di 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 da di do da.
Tamam öldü.
Tamam geber.
Bak üstünlerinde can barı var ya, o bittiğinde ölmüş demektir.
Ben yine aynı bir yerlerim anne.
Oraya gitme, oradan geldik zaten. Geri dön. Bunları atlatmıştın ya.
Evet.
O devlerin oradan gideceksin her türlü.
Devlerin oradan.
Şunları bir döv. Bir tane de can bas.
Ben bunları aman. Öldür, öldüm, öldüm değil mi?
Döv bunları. Bir tane can bas, can bas artık.
Ölmedim mi?
Bir tane can bas.
Ölmedim mi artık?
Git arkadakileri döv.
Ya ama gerek var mı? Oh, aman.
Tam o zaman kaç. Soldan devam et işte.
Nereden gidiyorum? Git, git, git.
Ha karşıdan yukarı git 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 git.
Yine o amcanın oraya mı gideceğim?
Amcanın oraya gideceğiz aynen. Önce teyzeyi öldür bari de.
Aman.
Hadi en büyük sınavın o zebellah olacak.
Aman bırakırım kendimi, en kötü ne olur.
S- aşağı düşme burada. Aşağı düşme burada.
Onunla savaş.
Sağına bir dön.
Ya ama istemiyorum Selçuk.
Git şu teyzeye vur. Ağzına vur bir tane teyzenin.
Selçuk.
Bak teyzeyi denk getir. Bir tane vur şöyle. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Öldü teyze, öldü. Tamam, sakin sakin. Gitme, aşağı düşme. Geri gel.
Aman.
Geri gel. Şimdi o geliyor. Sola yürü. Sola yürü. Sola yürü. Buraya da vur. Vur gitsin. Vur gitsin. Vur. Bir tane daha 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 vur.
Geber. Ben mi öldüm? Ben mi ölmedim?
Hayır, ölmedin, ölmedin.
O ne yapacak?
Sakin. Kamerayı sağına çevir. Kamerayı sağına çevir ki gör.
Kameram sağım nerede? Solum nerede?
Onu bir gör. O nerede?
Nerede? Nerede? Nerede?
Öldü mü kız?
Ön, önden mi?
Çık yukarı. Öldürdün galiba.
Benim üstüme atlayacak bence.
Öldürdün, öldürdün.
Bence benim üstüme atlayacak.
Öldürdün, öldürdün. Sağına dön, sağına dön.
Ya dönmek istemiyorum.
Ölmüş be, gel gelirdi çoktan.
Ya ne? Nerede?
<laughs> Geyik ölmüş.
Nerede?
E sağına dön.
Ama ben her tarafıma döndüm.
Sağına dön diyorum, soluna dönüyorsun.
Ama her tarafım.
E ölmüş, yığılmış işte yerde.
Ha tamam. Geber.
Git, loot düşmüş, al şu beyazı.
O ne be?
Beyaz parlıyor bak.
Neremde ne düşmüş?
E ileride beyaz parlıyor bir şey.
Neymiş o?
<laughs> Öldürdüğün için ödül.
Ondan bu ayaklarını verir ha.
Solda hemen bak, beyaz parlıyor.
Totosunda mı çıkmış bu?
Artık nereden patlattıysa.
Ama bak Selçuk hareket ediyor ama.
Yok ya, cesetini ezdin işte.
Ama hayır.
Ya alsana beyazı. Hah, cesedi araştır.
Niye araştırayım cesedi? Manyak mıyım?
E, lootçuluk bunun adettir.
Evet.
Oyunculukta.
Tamam.
Al. İlerle şimdi.
Neyimi aldım? Ne yap? Ne oldu yani?
Can şişesi aldın işte. Üç tane daha can şişesi verdi sana.
Ay Selçuk ya.
Gene ön, önünü gör. Ya ceset o ya, öldü. Kalkmaz daha.
E niye bu kadar oynuyor? Kocaman adam. Geç. Sen de başıma ne işler açtın.
Soldaki kapıya bir bak bakalım, kapı açılıyor mu?
Açılmazsın. Burada büyük kapıyı aç. Ne yapacaksın? Açıp ne yapacaksın? Bir argıçça kapatılmış. Tamam kapatılmış. Burada duralım.
Yok, geri dön o zaman.
Büyük kapıyı aç.
Tam açılmıyor. Buradan gitmeyeceksin demek ki. Gidilecek yolu bul. Şu bir tamama ya, bas da çıksın. Kaybolsun yazı.
Ne tamam nereden basıyor?
X.
X her şey.
Geri dön. Soldan aşağıya devam et. Bir, bir düz yürü ya, korkma.
Ama şöyle bir önümü göreyim. Sağ ol canım.
Burada sağ var mı bir şey yok. Dümdüz ilerle.
Herkesi öldürmüşüz.
Ya öldürdüm bayağı kişiyi şaka maka. Sen yani eşimi çok doğru seçmişim ya.
Kafama mafama şöyle atlayan olmamış.
Bloodborne'da vallahi.
Tabii tabii.
Bak şu teyzenin arkası.
Bak teyze.
Bak sessiz git, sessiz git.
Teyze kime ayin yapıyorsun?
Sakin sakin git teyzenin arkasından.
Belki dua ediyor Selçuk.
Yok, bu teyzelerin hepsi kafir. Sen devam et. Dua filan bilmez bunlar. Sakin sakin git, sessiz.
Yıllarca bu kadınları cadı diye avladılar.
Sessiz, cadı bunlar gerçekten. Sessiz git. Dur, şu an dur.
Hey,
Teyze bak patrol yapıyor, geziyor. Onun gezişi bitsin, arkasını dönsün. Ay çok yaklaşıyor.
üç tane mi var? Selçuk ne yapacaksın?
Tamam, gidiyor. Şimdi sen de hafif yürü. Hafif yürü. Hafif yürü, arkasına geç teyzenin.
Hafif yürü, arkasına geç teyzenin. Artık hafif yürü, hafif yürü.
Teyze.
Yürü yürü yürü, hafif yürü. Yürü hafif yürü. Ya vur, vur ağzına, vur ağzına. Vur bir tane daha vur. Tamam. Bir tane daha vur bitsin. Tamam bitti, sakin sakin sakin. Bir dur. Bir dur.
Teyze üstüme kalacak.
Bir de solda bir teyze var. Bak git onun ağzına vur.
Bak istemiyorum.
Koş artık onun yanına koş.
Şu mu?
Koş bir tane büyük vur. Yaklaş ama iyice yaklaş. Bir tane daha vur. Öldü tamam. Geri bas geri bas. Gitme aşağı düşme. Geri bas.
Düşsem daha iyi.
Sağdaki merdivenden teyze gelecek bir tane.
Hani Selçuk nerede?
Birazdan az önce gezerek geliyor. Bak teyze geldi bile.
Ya ama geldi. Niye geldi?
Bir tane gör teyzeyi ama gör. Ha öldürdün kız maşallah ya. Sen sıfırdan başlasan platinyum alırsın ha. Bir tane can bas.
Hani?
Dolaş ya hadi bakayım. Dolaş, ilk öldüğünde de bitirelim videoyu. Bu gidişle ölmeyecek gibisin ama. <laughs> Daha da ipucu vermiyorum. Kendi şu ana kadar öğrendiklerinle ne yapıyorsan yap.
Ne yapacağım? Şunu atlasam ölüyorum.
Yok canın azıcık gider, ölmezsin.
Ne yapacağım?
E yürü bak bakalım ne kadar canın gidiyor. O kadar yüksek değil orası.
He, şuradan.
Ama çok temkinli gidiyorsun. Biraz yardır ya.
Ben öyle. Beni biliyorsun. Na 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 na. Aa, buradan bir şey çıkmış bana. Bana bana çıkan bir şey.
Ha al loot aynen. Aynen.
Gel, gel anneciğim. Yoğun kıvamlı soğuk kan. Ne yapacak bu soğuk kanı?
Ya.
İçiyor mu?
Elbet bir işe yarar.
Teyzeler yine kahkahalar.
Evet teyze topluluğu var orada. Hadi dal aralarına.
Ya ama istemiyorum bunları ben. Bu en çok bu kadınlar beni geriyor.
Şey C- Cüneyt Arkın roleplay.
Neden?
Hadi gir bakalım ne kadar hayatta kalabileceksin.
En çok bunlar geriyor.
Her bölgede ona özgü düşmanlar var.
Al lan, al lan, al.
Tabi hepsini havaya sıkmasan iyiydi de bir yerden sonra staminan bitecek.
Oh, oh.
Dal be, yürü be. Bir boşluk bulduğunda can bas.
Arkam, hayır Selçuk, Selçuk bu, bu boş, bu boşluk.
Bir boşluk bulduğunda can bas. Sonra yürümeye devam et. Arkanı dön vur.
Oh, oh Selçuk ne olur, Selçuk ne olur.
Arkanı dön vur. Arkanı dön vur. Vur artık bir tane indir bari.
Beni öldürdüler ama bunlar, ben hiç sevmiyorum bunları.
Ben seninle gurur duyuyorum. Gel buraya. Bence hakkını vererek bir Bloodborne oynatın. Düşünden daha çok adam öldürdün.
La yani ne bu? Bloodborne yani kandan mı doğmuşum?
Ya bu, bu oyunun hikayesine göre bu şu an yaşadığımız şehir diyeyim artık.
Kanla.
Burada bir veba olmuş. Biz bunun sebeplerini araştırıyoruz ama bir yandan da e tabi tabi Victoria dönemi mimariden anlarsın zaten.
Tam bayağı orta çağ aslında. Cadılar falan.
Tam o dönem böyle got, gotik bir şeyler de var zaten. Böyle hep en ekstra di, dini motif.
Ne hangi ülkede geç? Victoria dönemi dediğine göre İngiltere olması lazım.
Gerçek gerçek dünyadan bir yer değil burası. Yharnam diye bir şehir var. Yani şey kurgu.
Tam tabii öyle de yani.
Gerçek dünyada yok. Bu veba sonucu bu buraya gelen avcılar, yani normal insan avcılar da canavara dönüşmüş. Biz de en son gelen avcıyız ve ne olmuş bunlara diyerek hem biraz araştırıyoruz hem de ne kadar canavar varsa hepsini avlıyoruz.
Hmm. Hmm.
Olay bu. Avcıyız biz yani.
Ava giderken avlandık.
Biraz avladın da gene. En başta biraz bayağı bir avladın aslında. Neyse, teşekkür ediyorum efendim bana eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili arkadaşlar.
Çok sempatik bir oyun gerçekten.
E...
Çok sağ ol.
<laughs> sizlere de teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu video bu kadar diyoruz o zaman.
Evet.
Başka bu tarz bir video isteği olursa yorumlarda belirtin. Ee, kendisi her oyunu denemeye hazır ve nazır.
Oo.
Ya açılışı Bloodborne'la yapan neler neler oynamaz diye düşünüyorum. Ve
Ya ben o golflü Mario'yu seviyorum.
onu onu bir ara denk getirip oynayalım, tamam.
Tamam. <laughs> Peki.
Tamam.
Benim ayarım o yani.
Mario Golf'ü diyorsun yani.
Evet.
Golflü Mario. <laughs> Neyse sevgili arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Hoşçakalın. Bay bay. Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.